Ne gördün Yılmaz?
İyiyim abi, sen nasılsın? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne örüyorsun güzel abi?
Vallahi iyi. Siz ne yaptınız?
Çok şükür biz de. Yanına geldik ziyarete ya.
Bizim ziyaretimiz ne olacak ki?
He? Bir çayını içeriz dedik.
Çay içelim.
Emmi oğlumla iddialaştık. O dedi ki demlemez dedi.
Niye demlediniz?
Bak işte ben dedim güzel abim demler dedim ya. İçmesek daha önce çayını.
Şurada içerik.
Nerede içerik? Tamam.
Sen şimdi bundan
Yılmaz diyor, Güzel abim bu anda diyor çay demliyordu da bu anda niye demlemiyor?
ya yeni içtik kalktık şurada gene içerik. Şimdi demlerik.
Vallahi.
Vallahi.
Tamam gelirik emmi oğlumuna.
Ya.
Selamünaleyküm Ayhan abi.
Aleykümselam Yılmaz.
Kolay gelsin.
Sağ ol koçum.
Ne yapıyorsunuz ya?
Valla ateş yakıp köz çayı yapacağım.
<laughs> Allah'ına kurban seni.
Ters tutuşturuyor Ayhan.
Yok buradan vuruyor.
Şuradan vursan şeydir.
Ya yeni içtik bir çay ya. Hiç içtim. Sabahleyin yıldırayor. Öğlenleyin bunlar.
Şimdi siz sabah çayınızı içtiniz de bu bize özel değil mi güzel abi?
Ölmüş lan.
Bu üçüncü çay.
Size özel diye de bir şey yok. Biz de içeriz.
Ya Yılmaz'a özeldir ya. Ha bizim Coşkun'a pişirmiyorsan pişirme gene.
Biz o yana gitseydik arabaşı pişirirdi de bu sene pişiremem.
He.
Nereye?
Arabaşı diyorum aşure ya.
Arabaşı değildi lan getirdiği şey.
Aşure ya.
Aşureydi. Aşureyi
Kim?
Nereye?
geçti ya.
Aşure ne var, ben gene yaparım sana ya.
Aşure yapmış ayağına.
Yılmaz için peynir ekmek aşure.
Nerede?
Mezarın ardında içtik la.
Ha.
Evvelki sene.
Kalabalığıydık onda, doğru.
Güveç yok mu? Güveç.
Güzel abi, biz güzel abi diyor da senin asıl ismin Şevki değil mi?
Şevki.
Peki niye güzel demişler? Onu bize açık bir şekilde anlat.
Güzel de diyor.
Açık bir anlat ya.
Bak hala Yılmaz. Coşkun Devran çok güzel bir adam da diyor.
Niye lan çirkin mi ya?
Bak hala.
Niye? Nesi var?
Güzel demişler.
Gül gibi adam nesi var?
He?
Abam demiş abi.
Kötü bacı mı?
He lan oğlu ölmüş ya la.
Güzeldi.
Şavgı.
Ha onun
Canına güzel.
He.
adı olduğun için mi?
Oldu.
Şevki abi, onun adı olduğun için mi seni öyle sevmiş?
He canım.
Ha, adını diyememiş belki.
Diyemem. Bir de ben abamın yanında okula gidene kadar, aklım ürene kadar abamla yatardım lan be.
Ha. Ha.
Ha.
Gitmezdim ki ya babamla.
He.
Ya Mehmet abi de biliyor.
Şimdi orayı ben izah edeyim. Senin amcan vefat ediyor genç yaşta.
Ha.
Amcanın adını da sana koyuyorlar.
O zaman işte erkek torunu da ben olunca
Ha, babaannen de adını söyleyemediği için sana güzel diyor. He.
ekizimsin ya lan bir de ben. Ekizimin de güzeliymişsin.
Ekiz eşi oldu mu?
Kız öldü mü? Kız mı oğlan mı?
Oğlanmış ya. Oğlan ölmeseydi benim yanımda olurdu.
Bileğinin melek de ikizi.
Senin ikizin de mi vardı?
He.
Tabii ya.
Ondan böyle küçük kaldı o zaman
Ha,
<laughs>
ya.
ememedi o zaman. Ondan öyle küçük kalmışsın demek ki.
Bir de ben kemiksiz dedim la.
Ha.
Senin ekizin kız mıymış oğlan mı?
Oğlan la Hasan'mış oğlan.
Oğlan.
Babam şeysinin adını koydu.
Ha ismini de koymuşlar mı?
İkiz maşallah.
Ha.
Cinsiydi bizim mahalle.
Anne oğlan maşallah bak Dilyane Melek de ikizler sizin.
Bizim mahalle hep cinsiydi lan o zaman.
Sebahattin de ikiz.
Ha.
Bizim mahalle diyorum cinsiydi diyorum, anam diyorum.
Mevlana Mustafa'nın da var. Ramazan.
Ha, bunlar da hep oğlum.
Muhtarın acının üstünün de var.
Ahmet'in avradıyla Ramazan ikiz değil abi.
Tabii.
Ha ha.
Bizim mahalle cinsiydi o zaman.
Ahmet abi de ikiz. Ahmet abinin kendi
Ahmet de ikiz he lan.
Ha.
çocukları da ikiz.
Sibel'le Ahmet de ikiz.
Çocuklar da ikiz.
Ha. Aynen aynen bayak ver.
Deminden beri kaynıyor zaten ya.
Yıldıraçların inekleri bizim malı götürmezse.
Hani?
Ya.
Vallahi Allah bizim mal çıkmış onlar.
Vaha!
He? Ya şurayı geçtim iyice şeyler ya bize.
Geçirmek ya, dur elle bak, otur ya, ben çeviririm, otur ya.
Şunlara bir tane oha değil de gidip.
Ha Yılmaz'ım.
Sen de
Ne sokuyor?
Şimdi sabah kaçta geliyorsunuz Şevki abi siz?
iki laf.
Bu sabah 8'de
Mesai 8'de başlar.
7'de 6.30'da evden kalkıyor.
7, 6'da kalk.
Ahıra geliyor. Soğuk, eller ayak tutmuyor, burun tutmuyor.
Sabah sağılır mal da var mı?
Var.
Sağıyor mu?
Ama sağlık olsan olacak, kendini kurtar.
Ben de Güzel abimin yanına oturuyorum. Şöyle de.
Fazla uzak dur, orada dur, uzak dur. Bana yakın.
Niye ya? Biz iyileştik ya.
Benim çocuklarım da küçük.
Doğru söylüyor hoca, bak biz
Biz de iyileştik biz ya.
Ben anlamam iyileşmeyi. Ben mesafe koruyorum.
Beni de yaklaştırmıyor emmi oğlum.
Siz de çok gidiyorsunuz dışarılara.
Vallahi dün bir kızıyor bana. Ramazan'dan bana. Eli dahi geziyorsun diyor.
Bunda var bunda. Gel güzel abim al bak ben hep bundan dolaşırım getir. Bak.
Hani kokmuyor ki la.
Kolonya değil bu, dezenfektan.
Allah bu ne ya?
<laughs> Şapkanı sevsinler seni.
Bayıyor.
Ya kafa gitmiş ya senin ya.
Şimdiye gitmesin saçım.
Ne dillerdi güzel abi?
sus.
Maden olan dağda ot bitmez mi diller?
Bizim köyün dağlarında ondan bitmiyor demek ki.
He.
Şekeri ya.
Demek ki altın varmış şeyde.
Evet evet. Maden olan dağda ot bitmez diller güzel abi. <laughs>
Saç yok.
Ayağını saçı görmüyor musun maşallah? Çayır gibi duruyor.
Lan daim çekmişsin buraya la sakal.
Ben şair gibi abi, benim saçlar
Bizimkilerden var mı lan? Biz ileride de yok dökülme. Bir tane bende la.
Süleyman'dan.
Kadir ki.
Allah'ın Kadir var ya şey. Necmi'nin kardeşi.
Ha.
Gene mal yayıyorduk. Şu orada telefon etti. Tam şeyin orada. Kavaklığın orada.
Mallar mı sokuyor lan?
Cebimde.
3 tane mi bıçak var?
He. Bir çantada meyve bıçağı var.
O senin mi Coşkun?
İki tane de cebimde var.
Ötüyor ucunu ver.
Niye?
Ne da?
Kemik saplı bıçak değil mi?
Yok plastik.
Keskin bu bıçak lan.
Şunlar plastik.
Keskin lan.
Kestim mi?
Şu acayip keser.
Keskin lan bu.
Vallahi ötüyor şöyle bir taş buldum ona sürttüm evde.
Şu da
<laughs> He.
Ya duruyor mu bıçak ya?
At şöyle de alayım.
Duruyor mu?
Bu da güzel keser de.
o da keser de ben çaklatmıyorum yoksa geçen gittiğimde çaklatsam o da keser.
Taş. Bakayım şu bıçak yok ya, bu bıçakların şeysi benim.
Bak.
Cezmi. Cezmiler iyi ya. Cezmi marka.
Ya yok ya.
Ha, ama orijinal çoban bıçağı şu değil mi Mehmet abi?
Bundan şu ne olmuş bunun şeysine Mehmet abi düşüyor.
Ya o lak lak düşüyor. Anahtarcı Ali de vurdu gene düşüyor.
Aslında o da değil ama o şey bunların sapını plastik. Kemik
Plastik o.
Bu
saplıları var bunlar
Yok kemik saplar kırılıyormuş.
plastik mi?
Bu kırılmıyor.
Kemik saplı benim bir tane vardı. Epçeli bir şey vardı.
Eskiden kemik saplıydı. Bir de şuna saplı işte.
Onun adı nedir?
Ayhan bunu sen bulduydun diye ama anın yüzünde benim bıçağı.
Ha.
Hacı da var şunun büyüğü.
Hmm.
Duruyor evden ya.
Vallahi kılı tıraşı diyor şey.
Bu ara bunun namlusu iyiydi yani.
Rahmetli Haşim dayım yapardı kemik şey keçinin boynuzundan yapardı.
Şimdi şey yapmıyorlar ya. Şundan yapıyorlar ya.
Hı.
Plastik şu ya.
Bu ondan iyi oluyormuş.
He?
Sağlam.
Kemik ayrılıyor.
Ha.
Şişiyor.
Ha şu ara ayrılıyor değil mi yuvası şura?
Ha ha ha.
Ha şurayı göstererek şu yuva şura ayrılıyor.
Şurası ayrılıyor şöyle güneşte suya vurdu mu? Ama bunlar da suya vurmadığın bir şey yok ya.
Ha bıçağı.
Hmm. Güzel abim teşekkür ettik çay için.
Afiyet olsun.
Ayhan abi ellerine sağlık.
Afiyet olsun hoca.
Bir günde yine geliriz inşallah emmi oğlumuna bir pazar ya da boş olduğu gün.
Buraya geldin güzel abi koya.
Yok güzel geliriz emmi oğlum biz de ya. Aşure getirdim güzel abime.
Yok kovmam Yılmaz. Sevdiğim adam oldu mu? Kovmam. Kazanmadığım adam oldu mu?
Güzel abi seviyor mu beni? Allah razı olsun.
Sevmesem çay içtirmem.